Bu adam altı aydır çalışmıyor ama cüzdanına bakın. İçinde sürekli bu kadar para var. Telefonuna bir bakayım bakalım neler yapıyormuş. Aa, bu sadece berbat bir slot oyunu mu? Eminim ki ikramiyeyi kazanamayacak. Dur bir dakika, az önce ben ikramiye mi kazandım? Bu kadar çabuk oldu. Nasıl bu kadar hızlı bir şekilde ikramiye kazandım?
Çünkü bu son derece yüksek ödüllere sahip yepyeni bir Vegas slot oyunu. Tek bir kuruş bile harcamadan sadece on çevirmede ikramiye kazanma şansınız
Marmelat, sen beni özlemedin mi? Ağladın mı sen yoksa ben yokken? Ağladın mı annem? Üzüldün mü? Ya, ay kıyamam. Evet de bana. Hadi evet de bana.
Yaşın ilerledi.
Ne oldu annem? Küstün mü? Çok mu ağladın? Korktun mu? Marmelat, korktun mu sen? Ağladın mı? Aşkım benim. Hani benim güzel kızım? Neredeymiş?
Elhamdülillah şükür. Çok eşim size göre.